Poppy Playtime Chapter 3 çıktı. Üzerinden bayağı bir zaman geçti fakat diğer bölümlerde olduğu gibi yeni kısa tanıtım fragmanımız gelmedi. Poppy Playtime Chapter 4 ile alakalı ya da oyunun hikayesiyle alakalı Mob Entertainment tarafından herhangi bir paylaşım olmadığı için ben de Poppy Playtime ile ilgili videoları sizlere üretemiyorum. En ufak bir haber, en ufak bir gizem, en ufak bir detay paylaşıldığı zaman zaten sizlerin karşısında olacağım. Fakat arkadaşlarımız uzun zamandır Poppy Playtime videosu niye çekmiyorsun, oyunu bıraktın mı şeklinde yorumlar yaptı. Oyunu tabii ki de bırakmadım. Poppy Playtime bizim kanalımız için çok önemli, hikayesini çok beğendiğim bir oyun. Fakat oyunda yeni bir şeyler olmadığı için benim de herhangi bir şey üretemediğim için de eski bilgileri ısıtıp ısıtıp tekrar size paylaşmam gibi olacak. Bunun üzerine ise ısrarlar hala devam ettiği için ben de topluluk bölümünde Poppy Playtime Chapter 4 ile alakalı teorilerinizi yazmanızı istedim. Madem yeni bir şey gelmiyor, o zaman biz de eski bilgilerle yeni teoriler üretelim dedim. Sizden bu konuda yardım aldım. Sizlerden gelen çok güzel teoriler var ve bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 4 hakkında teorilerimizi üreteceğiz. Yine söylüyorum, oyunla alakalı herhangi en ufak bir şey paylaşılırsa zaten siz söylemeden bu kanalda göreceksiniz. Sizler de Poppy Playtime severler olarak şu yok zamanda çektiğimiz bu video için güzel bir like sayısı bekliyorum. Aşağıdan 2 saniyenizi ayırarak videoya like atmayı, teori olarak da yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bazı arkadaşlarımızdan gelen teorileri görüyorum. Çok saçma ama şöyle şöyle diye teorileri gidiyor. Ama yine söylediğim gibi ortalıkta binlerce, on binlerce, yüz binlerce teori gezer. Kimine saçma gelen teoriler olur, kimine mantıklı gelen teoriler olur. Mantıklı gelen teoriler tutmazken saçma dediğimiz teorilerin bile oyuna geldiğini gördük. O yüzden saçma veya arkadaşlarımız dalga geçer gibi düşünmeyin. Çünkü üretilen her bir teori bizi doğruya bir adım daha yaklaştırır. Ve hemen sizlerden gelen teoriler için videomuza geçelim. İlk teorimiz Jack Wo Max isimli arkadaşımızdan gelmiş. Chapter 2'de tren sahnesinde Poppy deney 1006'ya yakalanmıştı. Ama Chapter 3'te hiçbir şey olmamış gibi bizimle ilerlemeye devam etti. Acaba Chapter 3'te Poppy deney 1006'nın kontrolünde mi hareket ediyordu? Benim bu konu hakkında zaten açıkça bir teorim var. Bence Poppy ve deney 1006 beraber hareket ediyor. Tabii ki deney 1006 ve Poppy beraber hareket ediyor diye Poppy direkt gelip bize ben onun adamıyım demeyecek zaten. Fakat Chapter 2'de tren sahnesinde trene binmeden önce gözlerinin açık açık kontrol edildiğini anlamıştık. Gözlerinde bir hipnoz durumu vardı. Poppy zaten o trene bizimle binmemişti. Buradaki en önemli sıkıntılardan birisi Poppy bize neden yardım ediyor? Ha bir de Oli çıktı başımıza. Zaten deney 1006'nın ses taklit etme yeteneği olduğunu çok net bir şekilde son bölümde görmüştük. Oli belki deney 1006. Böylesine ses taklit yeteneği olan bir deney 1006'nın Poppy'yi kontrol etmesi de Oli'yi seslendirmesi de gayet normal görünüyor. Diğer bir teorimiz ise Elif isimli arkadaşımızdan gelmiş. Ya prototip masumsa, çalışanları öldürme sebebi kendisine yapılan işkenceyi ve acıyı yaşatmak içinse, oyuncak parçalarını toplaması da bizi durdurmak için güçlenmekse, biz oradayken illa bir şeyler yaptık. Bu yüzden prototip kendisini korumak için parça topluyordur. Biraz saçma bir teori ama olsun.
Evet, gördüğünüz üzere Elif saçma diye belirttiği teori oldukça güzel bir teori aslında. Prototipin zaten ilk başlarda masum olma ihtimali yüksekti çünkü prototipin Late Pierre olma ihtimalinin çok yüksek olduğu konuşuluyordu. Elliot Ludwig'in Buran olma ihtimalini zaten Mob Entertainment diğer kanalında yayınlamıştı. Tabii ki bu sadece bir ihtimaldi. Late Pierre'in ne kadar sıkıntılı bir insan olduğunu ve çalışanları, çocukları sevmediğini biliyorduk. Zaten en son bölüm gelmeden önce paylaşılan VHS kasetlerinde Late Pierre çalışanların hiçbirisini umursamıyordu. Çünkü açık açık onların telsiz sınırlarının dışarısına gitmesini istedi. Zaten Rowan Stoll'a yaptıklarını bizzat Rowan Stoll hatırlattı. Rowan Stoll ölmeden önce bize Late Pierre'in ne kadar kötü birisi olduğunu, kendisini öldürmeye çalıştığını da söyledi. Şu an tabii ki herhangi bir ters köşe olmazsak Late Pierre'in deney 1006 olma ihtimali çok yüksek. Fakat böyle bir gücü sahip olan bir prototipin kendisini koruma dışında diğer oyuncakları yok etmesi, çalışanlara karşı bir öldürme girişiminde bulunması zaten kendi planları doğrultusunda gidiyor gibi görünüyor. Yani prototip bir şekilde masum değil ve burada aslında amacı fabrikadaki kötülüklerden daha ileriye gidebilmek. Çünkü deney 1006'nın ses taklit etme yeteneği, kontrol etme yeteneği gibi olağanüstü yetenekleri var. Fakat tabii ki bunu 4. bölüm gelmeden ve kısa trailer gelmeden bilemeyiz. Bence 4. bölüm gerçekten hikayenin ana bölümü olacak. Poppy Playtime eski çalışanlarından Micah Preciado, Poppy Playtime Chapter 4 gerçekten bir bölüm olacak diye bir açıklama yapmıştı. Yani bu da hikayenin asıl açıklanacağı bölüm olacaktır. Şahsen ben 4. bölümün de final olacağını hiç zannetmiyorum. Miraç isimli arkadaşımız artık yeni bir maskotun geleceğini sanmıyorum. Eski maskotların hikayelerine, flashbacklerine değinirler büyük ihtimal. Şahsen Mob Entertainment eski oyuncakların flashbacklerine çok değineceklerini zannetmiyorum. Daha hikayesini bilmediğimiz Catbee, gülümseyen yaratık karakterlerinin çoğunun hikayesini zaten öğrenemedik. Tabii ki oradaki butona bastığımız zaman ne amaç için orada olduklarını biliyoruz. Ama hikayesine derinlemesine inmedik. Sadece bir Dog Day ile konuşma fırsatımız oldu ki ben Dog Day'in de ilerleyen zamanlarda bir şekilde karşımıza gelebileceğini düşünüyorum. Fakat Playtime Co bir oyuncak fabrikası. Her yeni bölümde bir ana boss, her yeni bölümde ise bambaşka oyuncaklar illaki gelecektir. Yusuf Yalçın isimli arkadaşımız Kissy Missy ölmedi bence. Deney 1006 ses taklidi yapmış olabilir ve Chapter 2'deki gibi Chapter 4'te de yeni bir kapıdan devam edip Kissy Missy'yi kurtardıktan sonra oraya geri döneceğiz. Aslına bakarsanız biz asansörle Poppy ile aşağıya inmiştik. Poppy eğer olası bir durumda deney 1006'ya çalışıyorsa Kissy Missy'nin öldürülme ihtimalini bize düşündürüyor olabilir. Kissy Missy oyunda hemen hemen ölecek karakterlerden birisi değil. Nasıl Huggy Wuggy'yi merakla bekliyorsak Kissy Missy de önemli bir karakter. Yani bu da arkadaşımızın söylediği gibi deney 1006 ve Poppy'nin bir oyunu olabilir. Bilmiyorum, sizler Poppy'yi hala iyi mi düşünüyorsunuz Yoksa ilerleyen bölümlerde bizi satacağını mı düşünüyorsunuz? Şahsen ilk bölümden, yani Poppy Playtime Chapter 1'den beri ben Poppy'ye hiç güvenmiyorum. Sona Mirzeli isimli arkadaşımız aslında Huggy Wuggy, Mommy Long Legs ve Catnap'e bütün her şeyi Deney 1006 yaptırdı. Aslında onlar bize yardım etmek istiyorlardı. Ama Deney 1006 onları zihin kontrolü gücüyle onları kontrol ederek bize düşman etti. Açıkça söylemek gerekirse Huggy Wuggy, Mommy Long Legs ve Catnap için ben bu arkadaşımızla aynı fikirde olacağımızı zannetmiyorum. Burada katıldığım tek bir şey var. Tabii ki de bunları hepsini Deney 1006 yaptırdı. Fakat Huggy Wuggy'nin hikayesine baktığımızda yine gelen Bron VHS videosunda zaten oradaki çalışanlara karşı sinirli olduğunu biliyorduk. Mommy Long Legs zaten bize burada sen burada çalıştın diyerek bizim burada çalışanların içinde olduğumuzu biliyoruz. Gülümseyen yaratıklardan Baba Baba Fınt heykeline bastığımızda seninle ilgili hatırladığım şeyi söylemek istiyorum. Düğmeye tekrar bastığımızda bizle ilgili çığlık attı. Yani biz deneylerde bulunan birisiyiz. Yani bu hikayede asıl kötü biziz. Peki şöyle düşünün. Eğer biz bu deneylerde bulunmuşsak bu deneylere kurban ettiğimiz kişiler neden bize yardım etmek istesin? Z2A isimli arkadaşımızın teorisi Catnap ölmedi. Çünkü ölmeden önce bize kırmızı duman salgıladı ve biz o sırada rüya görüyor olabiliriz. Arkadaşımızın bu teorisi gerçekten çok mantıklı bir teori. Catnap'in hikayesi bitti mi bitmedi mi? Evet, belki de dediği gibi arkadaşımız biz bir rüya görüyor olabiliriz. Sonuç olarak burada birçok şekilde rüya gördük son bölümde. Fakat burada Mob Entertainment'ın bence dikkate alacağı şeylerden birisi Catnap sevildi mi sevilmedi mi? Topluluk bölümünden birçok anket paylaşabilirler. Bu paylaşılan anketlere göre Catnap sevildiyse veya Catnap peluşları çok fazla satıldıysa Catnap bu şekilde hikayeyle beraber geri oyuna dönebilir. O zaman ben de size şunu sormak istiyorum. Oyunda 3 bölümümüz var. Birinci bölümün ana boss'u Huggy Wuggy. İkinci bölümün ana boss'u Mommy Long Legs. Üçüncü bölümün ana boss'u ise Catnap. Siz bu 3 bölümdeki ana boss'lardan en çok hangisini sevdiniz? Cevaplarınıza göre Catnap acaba hikayeyle geri mi döner yoksa hikayede yeri bitti mi? Buradan aslında bu cevabı çok net anlayabiliriz. Poppy Playtime Chapter 4 ile alakalı kısa trailer hala gelmedi. Geldiği an değerlendirme olarak zaten bu kanalda göreceksiniz. Fakat Poppy Playtime videolarının devamı için de yapmanız gerekenler aşağıdan videoya bir like atmak ve yine az önceki arkadaşlarımız gibi teorilerinizi benimle paylaşmak. Yorumlara teorilerinizi bekliyor olacağım. Diğer videolarda görüşene dek. Hoşçakalın.